Yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Seher'in ölmesini istemiyorsanız, Yaman ve Seher'in mutlu olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. İkbal'in hain planı ne? Yaman gerçekleri öğrenecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde bundan sonra hem heyecanlı hem de daha da tehlikeli bölümler gelecek. Çünkü bir yandan Seher ve Yaman gün geçtikçe yakınlaşacak ve bu yakınlaşma sonucunda da Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Ama diğer yandan da İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. İkbal'in tek amacı Seher'i ortadan kaldırmaktır. İkbal bu amacına ulaşana kadar da asla durmayacaktır. Hatta Seher İkbal'e güvenmeye devam edecek. Seher bu şekilde İkbal'e güvenmeye devam ederse kendi sonunu getirmiş olacak. Çünkü İkbal Seher'i öldürme girişimlerinde bulunacak. Ama İkbal bu kötülüklerine bir süreliğine ara verecek. Çünkü Zuhal ve Ziya bu sürede İkbal'e rahat vermeyecek. İkbal de Ziya'nın yatışması için şimdilik kötülüklerine ara verecek. İkbal kötülüklerine ara verdiği için Seher ve Yaman güzel günler geçirecek. Yaman elinden geldiğince Seher'in her isteğini yerine getirecek. Seher de Yaman'ın kendisiyle ilgilendiğini görünce dünyalar onun olacak. Tabii Yaman'ın bu süreçte çok dikkatli olması gerekecek. Zuhal ise hapisten çıkacak. Zuhal hapisten çıksa da o ve İkbal'in sonu mutlaka gelecek. Zuhal'in Melahat'e karşı yaptığı bu hata onların sonunu getirecek. Çünkü Melahat hapisteki hakimiyetini kaybettiği için Zuhal'e öfkelenecek. Melahat İkbal'in ses kaydını Yaman'a gönderecek. Bu süre içinde Ziya İkbal'in kötülüklerine yeniden şahit olacak. Ziya bu olanlara dayanamayıp Yaman'a tüm gerçekleri anlatacak. Yaman ilk başlarda İkbal'in kötü birisi olduğuna inanmayacak. Ama sonrasında Melahat Yaman'a gerçekleri gönderecek. Yaman da İkbal'in ses kaydını sonunda dinleyecek. Yani Yaman artık İkbal'in kötü birisi olduğunu anlayacak. Yaman gerçekleri öğrenir öğrenmez İkbal'i hapse gönderecek. Seher ve tüm konaktakiler de sonunda İkbal'den kurtulacak. Ali'yi de bu süreçte güzel günler bekleyecek. Ali hayatına yeni bir sayfa açtığı için de yeni birisiyle tanışacak. Sultan Halı'nın durumundan dolayı eve yeni bir yardımcı gelecek. Ali de bu yeni kişiyi görür görmez ondan etkilenecek. Yani Ali de sonunda aradığı aşkı bulmuş olacak. Peki sizce Yaman İkbal'in kötü tarafını fark edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Önümüzdeki bölümde bundan sonra daha mutlu ve heyecanlı sahneler yaşanacak. Çünkü Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşecek.
Yaman Seher'e kavuştuğu için hayatın iyi tarafının olduğunu da fark edecek. Çünkü şimdiye kadar Yaman hiçbir kadına güvenmemekteydi. Seher sayesinde Yaman güvensizlik sorununu yenmiş olacak ve Yaman Seher sayesinde geçmişinin acı günlerini de unutacak. Seher de Yaman'ı sevdiği için birlikte mutluluklarının tadını çıkaracaklar. Ama İkbal bu mutluluğu gördükçe iyice sinirlenecek. Çünkü İkbal Seher yüzünden tüm hakimiyetini kaybettiğini sanacak. Bu yüzden İkbal asla kötülüklerinden vazgeçmeyecek. Hatta İkbal kötü planlarına devam edecek. Ama Ziya iyice İkbal'den şüpheleniyor. İkbal, Ziya'nın gerçekleri ortaya çıkarmaması için elinden geleni yapacak. Ziya şimdilik İkbal'in kötülüklerini görse de gerçekleri ortaya çıkarmayacak. Bu yüzden İkbal'in gerçek yüzü şimdilik anlaşılmayacak ama hiç beklenmedik bir anda İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ziya veya mafya İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla İkbal sona doğru yaklaşacak. Çünkü Yaman gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'e cezasını verecek. Yaman İkbal'i en ağır bir şekilde cezalandırmak isteyecek. Tabii Seher yine buna engel olacak. Ama Yaman yıllardır kendisine ihanet eden birisini affetmeyecektir. Bu yüzden İkbal'in sonu acı bir şekilde gelecek. Yani İkbal kötülüklerine devam ederek kendi sonunu getirmiş olacak. Zuhal cezaevinden çıkmadan önce de Melahat'ten intikamını alacak. Zuhal'in Melahat'ten intikam almasıyla tüm taşlar tekrardan yer değiştirecek. Çünkü Melahat Zuhal'in yaptıklarından sonra bir intikam yemini edecek. Hiç beklenmedik bir anda Zuhal ve İkbal'den intikamını alacak Melahat. Onların da sonunu getirene kadar asla durmayacak. Yani Zuhal cezaevinden kurtulsa bile onu zorlu günler bekleyecek. Sezon finaline doğru yıllardır gizli kalan bir gerçek de ortaya çıkacak. Çünkü Arif Baba gerçekleri ortaya çıkaracak. Yaman Ali'nin kardeşi olduğunu kabullenmeyecek. Seher buna engel olmaya çalışacak. Çünkü Seher Yaman'ın geçmişi atlatmasını isteyecek. Bu sebeple de Seher Yaman'a ciddi desteklerde bulunacak. Bu destek sayesinde Yaman geçmişinin üstesinden gelecek. Hatta Yaman geçmişiyle barışıp Ali'yi kardeşi olarak kabul edecek. Böylece sonunda iki kardeş de kavuşmuş olacak. Önümüzdeki bölümde Yaman ve Seher'den bolca sürprizli sahneler gelecek. Çünkü artık Yaman ve Seher birbirlerine duygularını itiraf etti. Bu yüzden dizide bolca mutlu ve heyecanlı olaylar gelişecek. Hatta çiftimizin sahte olan evliliği de gerçeğe dönüşecek. Yani Seher ve Yaman arasında güçlü bir bağ oluşacak. Bunun sayesinde de mutlu bir aile ortamı gerçekleşecek.
Ayrıca Yaman Seher'in güçlü duruşundan ve de zekasından etkilenecek ve Yaman Seher'in bu gücünden şirketinde yararlanmak isteyecek. Bu yüzden Yaman Seher'e şirkette bir görev verecek. Seher de Yaman'ın güveni sonucu onun bu teklifini kabul edecek. Yani bundan sonra daha güçlü bir Seher karşımızda olacak. Ama diğer yandan da İkbal bu mutluluğu ve başarıyı kıskanacak. İkbal Seher'e şirkette iş verilmesine iyice sinirlenecek. Hatta İkbal kendisini değil de Seher'i seçmelerinden iyice rahatsız olacak. Ve İkbal hırslarına yenik düşüp daha da kötü planlar hazırlayacak. Çünkü İkbal Seher yüzünden tüm gücünü kaybettiğini sanacak. Bu yüzden İkbal Seher hakkında hain planlar hazırlayacak. İkbal çaresiz kaldığını sanıp Seher'i ortadan kaldırmaya amaçlayacak. Çünkü İkbal kötü amaçlarına ulaşana kadar asla pes etmeyecek birisidir. Bu yüzden Seher'in bir an önce İkbal'e karşı dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde bu savaşta en fazla zarar gören kişi Seher olacak. Ayrıca Zuhal cezaevinden çıkmak için İkbal'i zorlamaya devam edecek. Çünkü Zuhal'in sıkıntıları gün geçtikçe artacak ve Zuhal iyice akli dengesini kaybedecek. İkbal de Zuhal'in ses kaydını ortaya çıkarmaması için bir çözüm yolu arayacak. Aksi halde İkbal gerçekler ortaya çıkarsa Yaman'ın kendisini öldüreceğini biliyor. Bu yüzden İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için tüm imkanını kullanacak. Büyük ihtimalle Zuhal'in psikolojisi iyice bozulacak ve İkbal de bu durumdan faydalanıp Zuhal'in serbest kalmasını sağlayacak. Tabi Zuhal cezaevinden çıkarsa Seher'i daha da kötü günler bekleyecek. Çünkü Zuhal bana bunu yaşatanlardan intikamımı alacağım demişti. Bu sebeple de Zuhal Seher'e zarar vermeyi planlayacak. Bu analiz videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Dizimizin devam etmesi için kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.